Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmıronlaragidince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık, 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 çık ortaya tarçın. Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmıronlaragidince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık, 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 çık ortaya tarçın.
Merhaba, ben Tarçın. Burası Çınçınlar Ormanı. Eğer dikkatle dinlerseniz onları duyabilirsiniz. Onlar benim arkadaşlarım. Yakında hepsiyle tanışacaksınız. Arkadaşlarım da gelecek. Dinleyin. Çın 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 çın. Çın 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 çın. <laughs>
Ben Gülçin. Tam 6 yaşındayım. En büyükleri benim. Spor yapmayı çok severim. Her sabah mutlaka spor yaparım. Bu yüzden çok sağlıklıyım.
Merhaba, ben Yalçın. Tamir çantam hep yanımdadır. O olmadan hiçbir yere gitmem. Aletlerimle her şeyi tamir edebilirim. <laughs>
Ben Narçın. En çok rengarenk boya kalemlerini severim. Her şeyin resmini yaparım. <laughs>
<laughs> Ben de Nurçin. Her şeyi ama her şeyi çok severim. Saçlarımı taramayı, çiçeğimle konuşmayı, bahçedeki hayvanları ama en çok da arkadaşlarımla oynamayı severim. İşte bit, tıra bitti.
<clears throat> Benim adım Kırmızı. Tanıştığımıza memnun oldum.
Benim adım da Beyaz. Ben de tanıttığımı da memnun oldum.
Buradan çok çocuk geldi geçti. Şimdi de çok çocuk geldi. Ne onun adı? Gülçin mi?
Evet Gülçin, Gülçin. Ne teker çocuklar değil mi?
Çok gürültü yapıyorlar, çok.
Olsun ama ormana nete getirdiler. Cıvıl cıvıl oldu ormanımız.
Narçın'ın kıyafetini gördün mü? Onunla çok işimiz var, çok.
Ben Nurçin'i çok sevdim. Pembe çiçekli çiçekli elbisesi var. Saçlarını gördün mü? Taptarı.
Biri beni mi çağırdı?
Çağırmadık ama gel bari.
Çocukları gördün mü çocukları?
Ha gördüm gördüm. Beklediğimiz çocuklar bunlar. Hangisi Yalçın?
Şu elinde çantası olan.
Gözümüzü üzerinden ayırmayalım. O çok afacan birine benziyor. <laughs>
Kimmiş o afacan? Kimmiş? Kimmiş? Yalçın, Yalçın. Eğlenceden anlayan birileri geldi demek. Boya boya bitmiyor canım. Biraz da eğlenelim. <laughs>
Hep de eğlenmeyecekler ki. Neler öğrenecekler neler.
Hı hı, tabii tabii.
Neler öğrenecekler?
Tarçın bir daha yapsana, bir daha yapsana. Bunu yapmasına bayılıyoruz. Çok şeker bir kız.
Çok da meraklı.
Fazla merak iyi değildir.
Ama bu kadar meraklı olmasaydı bunca şey nasıl öğrenebilirdi?
Evet evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
Çok doğru, çok doğru. Daha neler öğrenecekler neler. Bak sayıları, renkleri, büyüğü, küçüğü, uzağı yakını. Oo, çok şey var, çok, çok.
Bak yine geliyor.
Tutunun gidiyoruz. <laughs>
Ya biz ne yaparız? Tarçın'dan yeterince bahsettiniz. Ya biz az şey mi yapıyoruz?
Biz ormanın boyacılarıyız.
Çalışkan boyacılarıyız.
Etrafı rengarenk boyarız. Her şeyi ama her şeyi boyarız.
Bu bizim görevimiz. <laughs>
Görevimizi aksatmadan yapmak zorundayız. Ormanlar, yapraklar, çiçekler, dallar hepsi boyanmak için bizi bekler.
Biz işimizi yapmazsak bütün dünya renksiz ve neşesiz olurdu.
Öyle değil mi Tarçın?
Rengarenk çiçekler, her yer yemyeşil. Her yer sarı.
Ah mevsimler.
Onları biz boyuyoruz rengarenk.
Çok çalışıyoruz çok. Biz ormanın çalışkan boyacılarıyız.
Sarı, beyaz, turuncu, yeşil, mavi, kahve, mavi, mavi, mavi.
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 Mavi, mavi, mavi,
Mavi. Nerede boya?
Mavi, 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 mavi.
mavi. Aa, efendim. Çok çalışıyorum. Çok yoruluyorum. Gökyüzünü boya, denizleri boya, suları boya. İnsanlar da en çok beni seviyor. Her şeyleri mavi. Giydikleri eşyaları, elbiseleri, kitapları, evi, televizyon programları. Üstüne üstlük çinileri de maviye boyatıyorlar. Ne kadar zor iş biliyor musunuz?
Hayır, hayır, ben. Aa, her şey mavi.
Mavi fincan, mavi şapka, mavi pantolon, mavi çanta, mavi saat.
Mavi kapı, mavi çorap, mavi tarak, mavi bilezik, mavi kolye, mavi askı,
Tokalar, legolar, şekerler, bilyeler,
hepsi mavi. Mavi, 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 masmavi. Hoşçakalın.
Çın çın çınlasın, herkes bizi dinlesin. Çubuklar açılsın, bilgiler saçılsın. Çın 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 çık ortaya Tarçın.
Hey yakala yakala.
Tamam, sen de.
Hop. Aa. Hop.
Yakalayamadım. Hey topu tut, topu tut. Tut topu, gönder bize. Tut hadi. Hadi hadi.
Şampiyon Yalçın, şampiyon Yalçın, şampiyon Yalçın, şampiyon Yalçın.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu bir basketbol topu. Basketbol elle oynanır, ayakla değil. Bak işte böyle.
Tamam tamam, niye kızıyorsun?
Üf.
Canım, canım, güzel çiçeğim benim. <laughs> Bir tanem.
Hey, hey, bunlarla ne yapıyorsun?
Resim.
Ay, hayır olamaz. Canım benim. Of, olamaz.
Aa.
Çiçeğim düştü, kırıldı, kırıldı işte.
Aa. Dur, ben bir bakayım. Belki de bir şey olmamıştır.
Topraklar hep yerlere dökülmüş.
Lütfen üzülme arkadaşım.
O benim en iyi arkadaşımdı. Ne yapacağım ben şimdi?
Bak, kırılmamış.
Ama eğilmiş.
Aa, şu çubukla ipi alabilir miyim?
Al. Ne yapacaksın ki?
Şimdi görürsün. Önce şu toprağı içine geri koyalım. Çubuğu şuraya batıralım. Güzelce bağladık mı tamamdır. <laughs>
Ne olur dikkat et. Canını yakma, tamam mı?
Tamam, dikkat ederim.
Sana yardım edeyim.
Tamam, ben tutayım, sen de bağla. Tam şuradan, işte bu kadar.
Oldu mu?
Evet, çok güzel oldu. Şimdi çiçeğini alabilirsin. Çiçeğin eskisi gibi oldu. Sonra bu çubuğu da çıkarabilirsin.
Çok akıllısın. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Biz de çok sevindik.
<laughs>
Hepiniz çok iyisiniz. Canım benim, canım. Sana bir şey olacak diye çok korktum benim güzel çiçeğim. Ah. Sana bir şey olmasın güzel çiçeğim.
Sen benim en iyi arkadaşımsın. Yeni saksı alırım, seni sularım, güneşe de koyarım, sana iyi bakarım. Sen benim en iyi arkadaşımsın. <laughs> Aa, orada biri var.
Nerede?
Ya orada, orada.
Orada kimse yok ki.
Ama ben gördüm.
Hadi devam edelim.
Ya ama ben gördüm işte, gördüm.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ama gördüm diyorum.
Bir daha, bir daha, bir daha. Sana bir şey olmasın
Güzel çiçeğim, sen benim en iyi arkadaşımsın. Yeni saksı alırım, seni sularım, güneşe de koyarım, sana iyi bakarım. Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Çok eğlenceliydi. Ay, gene geldi, gene işte o işte. Ay, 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 ay.
Hu hu. Kimse yok mu burada?
Bu da kim?
Ben çıkacağım.
Hayır dur gitme.
Sadece bakacağım.
Korkuttun beni.
Sen de kimsin?
Benim adım Elmer. Şarkınızı duydum. Sizinle arkadaş olmak istiyorum.
Ben de Yalçın.
Çok memnun oldum.
İsmi Elmer'mış. Korkmayın hadi gelin, çok komik biri.
Tanımadığın insanlarla neden konuşuyorsun?
Ne komik bir adı var.
Hadi gelin arkadaşlar gidelim.
Ay.
Siz kimsiniz bakalım? Ne istiyorsunuz sizden?
Benim adım Elmer. Sizleri korkuttum galiba. Özür dilerim. Ama ben çok arkadaş canlısıyımdır. Beni tanıdıkça anlarsınız.
Ha.
Neler oluyor? Sallamayı bırakın. Bu da kim? Bizi çekiyor. Dur diyorum. Hey sana diyorum. Sana diyorum. Hey. Hey.
Merhaba.
Merhaba,
Siz de Kimsiniz? Ne güzel renkleriniz var.
Sizi takımla tanıştırayım. Takım hazır ol. Herkes yerine takımı sayıyorum. Sarı, turuncu, beyaz, yeşil, kahverengi, siyah, mavi ve ben kırmızı.
O da Elmer.
Onun büyük bir bahçesi var.
O kadar da büyük değil canım.
Bahçesinde meyve yetiştirir, sebze yetiştirir, yetiştirir, yetiştirir.
Tamam, sus sus sus, sıradaki sıradaki sıradaki.
Elmer, Elmer, Elmer çok çalışkandır.
Havuç suyunu çok sever. Resim yapmayı da çok sever.
Yapar, kurabiyeler yapar, yapar, yapar.
Tamam, sus sus, sıradaki sıradaki sıradaki.
Kitap okumayı çok sever.
En çok da arkadaş edinmeyi sever.
Birçok arkadaşı vardır.
En çok beni sever.
Beni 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 beni.
Beni, beni, beni.
Benim.
Beni sever.
Ha, bir de çiçekleri çok sever.
Beni sever.
Durun, tutmayın, itmeyin, yere vurun. Ya buketler gidiyor.
Kim o, biri buna dur desin.
Çok güzel bir şarkıydı. Yani...
Bak, bu da benim çiçeğim.
Aa, çok güzel bir çiçek. Ama bu çiçeğin başına bir şeyler gelmiş galiba.
Evet, biraz önce camı önüne koyarken düştü.
Neredeyse kırılacaktı.
Ama kırılmamıştı. Ben de boynu böyle düşmesin diye onu sopaya bağladım. <laughs>
O sopa eskiden benim uçurtmamın sopasıydı ya.
İyi bir iş başarmışsınız. Sizin gibi becerikli arkadaşlarım olduğuna sevindim. Ama hala isimlerinizi bilmiyorum.
Ben Gülçin.
Benden Arçın.
Ben de Nurçin. <laughs>
Memnun oldum.
Ne güzel bir ses.
Hadi bakalım. Beni takip edin.
Yaşasın, yaşasın.
Merhaba.
Tarçın bak, yeni arkadaşlarımız geldi.
Hoş geldiniz.
Wow, hoş bulduk.
Bu da kim? Ben Tarçın.
O benim arkadaşım. Çok severim onu. Bilgilidir. Araştırmayı ve öğrenmeyi sever. Merak ettiğiniz her şeyi Tarçın'a sorabilirsiniz.
Çok önemli bir şey sorabilir miyim?
Tabii, hadi sor.
Ne zaman yemek yiyeceğiz? Çok acıktım.
O halde sizi bahçeme davet ediyorum. Bir parça üzümlü çörek ve bir bardak havuç suyu içmek için. Hadi gidelim.
Tarçın, sen gerçekten her şeyi biliyor musun?
Tabii ki bilmiyorum ama öğrenmenin yolunu biliyorum. Bir top.
Bir çiçek.
Bir arı.
Bir, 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 bir.
Takım! Sus sus sus.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle!
Söyle.
Söyle.
Havuç suyunu da severim. Havucu ısırarak yemeyi de severim.
Tıpkı tavşanlar gibi kırt kırt kırt.
Havuç suyu mu? Ben içmem.
Sen daha önce hiç havuç suyu içtin mi?
Hayır. Anneannem de yapmıştı ama orada da içmemiştim.
Bence denemelisin. Bayılırım havuç suyuna.
Ben de içmek istiyorum.
Geldim. Buyurun bakalım.
Ya üzümlü çörekler? Çörek yok mu?
Şimdi getireceğim. Üzümlü çörekler fırında. İşte içecekler. Bir bardak Nurçin'e, bir bardak Narçın'a, bir bardak Yalçın'a, bir bardak da Gülçin'e. Bir bardak da bana. Şimdi size çörekleri getireyim.
Mis gibi kokusu geliyor çöreklerin.
Ne güzel rengi var. Aa, saçımın renginde.
Yalçın, havuç suyunu beğendin mi?
Hiç de fena değilmiş.
Ben bir bardak daha içebilirim.
Sürpriz!
Yaşasın yaşasın.
<laughs>
Bayılırım sürprizlere.
Elmer, o sepetin içinde ne var?
İçinde ne olduğunu biliyorum. Bir top. <laughs>
Hayır, bence güzel tokalar var.
Bir robot.
Belki de o sepetin içinde Elmer'ın başka bir arkadaşı vardır.
Evet, neden olmasın?
Ay yine mi biriyle tanışacağız?
Elmer, onun içinde gerçekten bir arkadaşın mı var?
Sayılabilir. Dinleyin ne diyor. İki küçük kulağım bir fısıltıyı duyar. İki küçük kulağım bir fısıltıyı duyar. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var.
Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı darılırım çocuklar. Bildiniz mi?
Zürafa. Hiç zürafa olur mu? Fil.
Aa!
<laughs> Tamam tamam kızma. Tabii ki zebra.
Hiçbiriniz bilemediniz. Bu bir timsah.
Çocuklar.
Tavşan.
Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim.
Yokuşu hızlı çıkar, inişi güç inerim. Yokuşu hızlı çıkar, inişi güç inerim. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Böyle hata yaptıklarına inanamıyorum. İnanamıyorum. Başından beri bekliyorum. Sıra bana gelecek de beni tanıtacaklar diye. İşte bitirdiler programı ve beni tanıtmadılar. Benim gibi akıllı, benim gibi güzel, benim gibi konuşkan bir kuşa nasıl yaparlar bunu? Ah, ah!
Dostum ne bağırıyorsun? Sesin daha içeri geliyor.
Ah, seninle konuşmuyorum. Seninle konuşmuyorum.
Neden konuşmuyorsun?
Çünkü sana küstüm.
İnsan dostuna küser mi?
O zaman kırıldım.
Neden?
Herkesi tanıttın, beni unuttun.
Seni unutur muyum canım arkadaşım?
Unuttun, unuttun işte. Ben senin en eski dostun değil miyim? Ben senin bir dediğini iki eder miyim? Ben seni en çok seven kuş değil miyim? Ben senin en tatlı dilli arkadaşın değil miyim? Söylesene.
Evet, sen benim en iyi dostumsun.
Ya tabii.
Sen beni en çok seven kuşsun.
Tabii ya.
Sen benim bir dediğimi iki etmezsin Kakulecim.
Tabii tabii.
Sen benim en tatlı dilli arkadaşımsın.
Öyleyse niye unuttun beni?
Peki, bir şey soracağım. Nereden çıkarttın seni unuttuğumu?
Unuttun işte. Unuttun. Tarçın ve arkadaşları bitti. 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 Bitti.
Tarçın ve arkadaşları devam ediyor.
Çabuk söyle. Nasıl görünüyorum?
Tamam.
Tüylerim kabarık mı?
Tamam.
Elim yüzüm temiz mi? He?
Kakule.
Merhabalar efendim. Ben Kakule. Çılçıllar Ormanı'nın en zeki, en güzel, en konuşkan kuşu.
<coughs> Sen çok da alçak gönüllüsün ama şu anda heyecandan olsa gerek Tarçın ve arkadaşlarının bitmediğini öğrenince ne diyeceğini şaşırdın galiba Kakuleciğim.
Evet, şey diyecektim. Tarçın ve arkadaşları en konuşkan, en renkli, en...
<coughs> Tamam, onu da söyleyecektim. Ama Kakule gerçekten çok renkli. Herkes Tarçın ve arkadaşlarını galiba çok sevdi. Ne dersin? Ne dersiniz?
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmıronlaragidince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çın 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 çın, çık ortaya Tarçın.
Hoşça kalın.